Kimi darp ediyorlar?
Bana bakın lütfen. Bana bakın, sadece bana bakın.
Konuşmuyorlar abla, polise de veriyorsun yine kavga ediyorlar sürekli, ne konuşması, bir dertleri ne bilmiyorum yani, hiçbir şekilde açıklama yapmıyorlar onunla ilgili. Sabah yoldan geçerken bir kadın anneme bir şeyler söylüyor köpeklerle ilgili, fakat yolda köpek bile yoktu. Zaten sürekli daha önceden beri böyle bu şekilde uğraşıyorlardı. Bıçaklı saldırı, sözel saldırı ve tehditvari konuşuyorlardı. Ve annem yeter artık, yeter artık dediğini duyunca ben dışarıya çıktım. Ve sonra bunlar 4 kişi olup hepsine beraber birbirimize girdik. Burada bir arbede yaşandı. Hep beraber birbirimize girince tabii benim kolumu ısırdılar. Bazı darplarda bulundular falan. Şikayetçi oldum. Yani hayvanlarla ilgili sorun yaşıyormuş gibi yapıp kendileri bizimle uğraşmaktaydı çünkü. Ve bunlarla uğraşmaktan da sürekli yorulduk. Sürekli bir tehdit şeklinde ya da sözel bir şekilde kışkırtma yaparak hiçbir sebebi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kendilerini asla tanımıyoruz. Sadece kafaya taktıklarını düşünüyorum. Çünkü bizim kimseye bir zararımız olamaz zaten bir bayan olarak. Ama sürekli bizimle uğraşmaktan başka hiçbir şeyleri yok diyelim. Çünkü burada bir sürü kişi var, hiçbirisiyle uğraşmıyorlar. Sadece bize kafayı takmış durumdalar.
Antalya hakkında Şarampol'de sabah sabah kadınlar kavgası. Ya ayırsanız arkadaş ya, ayırsanız ya. Allah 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 Allah.
İki tane adam alacak.
Hayır, adamlar neden ayırmıyor?
Evet, bakıyorlar.